Hızlı Teker ailesinden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şanzıman yağımızı değiştireceğiz. Bu motorumuzun şu anda 3. şanzıman yağı değişimi olacak. Ufaktan da bir şanzımandan ses gelmeye başladı. Yani tahminimi söyleyeyim size. Muhtemelen yine dişli tozu var içerisinde. Bununla ilgili bütün teknik detayları vereceğiz arkadaşlar. Videoyu lütfen saniye saniye izleyin. Çünkü bakın gerçekten çok teknik bir konu. Hani neyi nasıl anlayacağız, yağ tam mı değil mi, doldu mu dolmadı mı, ne kullanacağız, nasıl yapacağız, nasıl boşaltacağız, nasıl dolduracağız, hangi vida nerede, hangisi ne yapıyor. Çok teknik bir konu olduğu için lütfen atlamadan izlemenizi isteyeceğim. Rica edeceğim daha doğrusu. Çünkü ufacık bir atlamanızda hani motorunuza ciddi bir zarar verebilirsiniz. Hani bunun yaşanmasını istemiyoruz. Arkadaşlar videoya başlamadan önce birkaç konuya değineceğim. Tank ped modellerimizi şu anda web sitemize koyduk. Tank pedlerimizin satışları başladı. Tank pedlerimizi temin edebilirsiniz. Bir diğer hususun müjdesini vereyim. Hızlı Teker olarak kendi demir tesisimizi kurduk. Yani koruma demirlerinin birkaç farklı modelini üretip inşallah satışa sunacağız. Bunun da tesisini kurma işlemlerini bu hafta bitirdik. Artık tamamen kendimiz kesip biçip kendimiz kaynatabilir profesyonel ekiple çalışıyoruz. A'dan Z'ye bütün süreç tamamen bizim elimizden geçecek ve malın hangi kalitede olduğunu, nasıl olduğunu daha da artık emin bir şekilde satışlarını yapabileceğiz. Bir önceki koruma demirlerimizden hiçbir şikayet almadık. Orada da gene aynı şekilde ham maddeyi, yani kullanılan borunun kalınlığını ve kullanılan lamanın çeliklerini, yani A'dan Z'ye her şeyini aslında gene biz temin edip ürettirmiştik. Şimdi ise hem temin edip hem üretip hem de satışını yapacağız. Bu birazdan fiyatları aşağıya çekmemize yardımcı olacak arkadaşlar. Diğer bir husus ise arkadaşlar, ürettiğimiz her ürüne bir muhalefet geliyor. Yani istiyorsunuz yapıyoruz. Şöyle söyleyeyim, ben dandik mal satmam. Kısa ve öz. Kullandığım her malzemenin A'dan Z'ye kalitesine dikkat ederim ve sizin de uzun ömürlü bir şekilde kullanmanızı isterim. Yani düz mantık şöyle söyleyeyim, ben kendi motoruma takmadığım hiçbir şeyi müşterime satmam. Yani Hızlı Teker ailesindeki hiç kimseye satmam. Bizler sizlerle birlikte çok büyük bir aile olduk arkadaşlar. Çok büyük tepkiler aldık. Çok güzel tepkiler aldık. Çok güzel dönüşler aldık. Elimizden geldiğince her sorunda sizlere yardımcı olmaya çalıştık ve bu şekilde devam edeceğiz. Diğer bir husus ise arkadaşlar, bu videoda şanzıman yağı çok önemli. Lütfen çok dikkatli izleyelim. Videoyu şimdi birazdan keseceğim çünkü kamerayı noktalarını oraya bağlayacağım ve oradan tamamen detaylı bir şekilde işlemlerimizi sağlayacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar konfor selelerimizi biliyorsunuz, aksesuarlarımızı biliyorsunuz, elcik koruma, egzoz koruma takozları, aksesuarlarımızın da linklerini aşağıda sizlerle paylaşacağım. Neler yapmanız gerektiğini teker teker anlatacağım. Şimdi arkadaşlar ben videoyu burada kesiyorum. Aşağı kısma bağlayalım kameramızı. Evet arkadaşlar, şimdi şanzıman yağımızı değiştirmeye başlayacağız. Ama bu işleme başlamadan önce bize lazım olan malzemeleri sayalım. Şanzıman yağı, şırınga, daha sonrasında bez, balata spreyi ve gerekli anahtarlarımız. Arkadaşlar normalde sol amortisörü sökerek bu işlemi yapmam gerekiyor. Çünkü neden sökmek istediğimi anlayacaksınız birazdan. Ama bunu herkes yapamayacağı için, çünkü sol amortisörü sökebilmem için hava filtresini tamamen sökmem gerekiyor. Ama bunu herkes yapamayacağı için daha kolay yollardan gideceğim. Herkesin yapabileceği. Şimdi arkadaşlar en altta şurada gördüğünüz gibi bir vidamız var. Ben şimdi bunu açacağım. Yani bunu açacağım şimdi. Bunu açacağım ve buradan şanzıman yağımın akmasını sağlayacağım. Bir yandan da kameranın görüntüsünü kesmemeye çalışıyorum. O yüzden zorlanıyorum. Kusura bakmayın. Şu şekilde yapalım. Bir de eldiven bulundurursanız yanınızda çok daha sağlıklı olacaktır sizin için. Şu anda bıraktı. Şöyle burayı söküyorum. Şimdi buradan yağ akmaya başlayacak. Bu yağın tamamen süzülmesini bekleyeceğiz. O yüzden videoyu gene keseceğim. Evet. İlk çıkan yağlar tozlu çıkmaya başladı. Bakalım devamı ne olacak. Evet. Şimdi vidamızı alıyoruz. Evet. 3 kere değiştirmiş olmama rağmen beklediğim kalitede bir yağ çıkmadı. Bu yağı bir bıraksın bakalım. İyice bir süzülsün. Ben burada videoyu tekrardan kesiyorum. <clears throat> Yağ süzüldükten sonra tekrardan videoyu açacağım. Üstteki vidaları da sökeceğiz hava alması için. Üstteki kapaklardan da vida yağ boşalmasını sağlayacağız. Hatta onları da sökelim. Şunları şuraya bir koyalım. Onları da bir sökelim. Hatta sizler için onu da bir sökelim. <clears throat> Evet. Şu üsttekileri de sökeceğiz arkadaşlar. Bir tanesi bunu doldurma. Pardon, doldurma yukarıdan yapacağız. Evet. Buradan da yağ akmasını sağlayacağız. Hava alacak çünkü. Hava aldıkça yağ atacak. Evet, gördüğünüz gibi şu anda boşaltıyoruz tamamen. <coughs> İyice süzülmesini sağlayacağız. Yağı doldururken de size bir taktik vereceğim arkadaşlar. O taktiği de uygularsanız kafanız karışmadan rahatlıkla yapmış olursunuz. Evet, şöyle şurayı da açalım. İyice bir hava alsın. Şu anda bundan çıkan yağ çok az. Yağ eksilmiş olabilir. Evet, gördüğünüz gibi şu anda tamamen boşaltıyor. Ufaktan da motoru sallayabilirsiniz arkadaşlar. Hani şu şekilde hafiften sağa sola şöyle hafif yağının boşalacağı noktaya doğru yatırırsanız iyi olur. Evet. Şimdi bekliyoruz. Biraz daha süzülsün. Çünkü damla damla geliyor. Bu süzülürken kaç milim yağ koyacağımızı da söyleyeceğim. Yağın dolduğunu nereden anlayacağız? Nasıl bize bir tepki verecek? Evet arkadaşlar, şu anda çok fazla bir dişli tozu var. Hafiften şöyle lastiği de çevirebilirsiniz. Evet, normalde ses yapıyordu. Yağ boşalınca sesi kesti. Yağı boşalttım. Biraz sesi kesti. İyice bir boşalsın. İyice bir boşalmasını bekliyorum şu anda. Evet. Çok fazla da yağ yokken çevirmeyin arkadaşlar. Çünkü yağı tamamen boşaltmış olduk. Doldurma yapacağız birazdan. Biraz daha süzülsün. Ben burada videoyu keseceğim arkadaşlar. Süzülme işlemi bittikten sonra tekrardan videoyu açacağım. <clears throat> Umarım görüntü şu an net yansıyordur size. Nereleri söktüğümüzü görmüşsünüzdür. Evet, şu anda hala süzme yapıyor. Bir de arkadaşlar bu işleme başlarken motorunuzun soğuk olması lazım. Sıcakken sakın yapmayın. Soğukken yapın. Daha iyi olacaktır. Evet, ben burada videoyu kapatıyorum. Tekrardan açacağım. Evet arkadaşlar, şimdi yağımız tamamen süzüldü. Şimdi ise 150 mg şanzıman yağımızı şırıngayla basacağız. Hemen göstereyim nasıl basıldığını da. Evet, basarken biraz yavaş basalım. Kenarlardan atmasın. Bize ne tepki verdiğini görelim. Bakın şu şekilde bir şırınga yardımıyla şu anda 150 milimi basıyorum.
Bir iki damla damlayabilir. O çok önemli değil. Önemli olan akışkan olmaması. Akışkan olduğu zaman hemen eldivenle orayı tıkamanız gerekiyor. Yani elinizle tutmanız gerekiyor. Çünkü 150 milim alması gerekiyor. Şu anda dolumunu yapıyoruz. Evet. 1-2 milim atabilir. Hiç problem değil. 1-2 damla damlayabilir. Bize dolduğunu zaten kendisi belli edecek birazdan. Evet. Ben genellikle yağı ile göstereceğim şimdi size. Ölçü kullanarak yapıyorum. Bakın yağı görüyorsunuz. Çıkan yağ ile uzaktan yakından alakası yok. Hatta bunun daha büyük uçlu olanları var. Onlardan alırsanız daha çok derine gider. Bu akma olayı da çok az olmuş olur. Evet. Şu anda damlıyor bir iki damla ama bu kadar olacak. 150 milim. Yani en fazla kaybedeceğimiz 10 milim falan olacak. 15 milim falan. O da çok fazla bir etki etmeyecek. Hatta ve hatta buranın kapağını da hazır bulun, vidasını da yanınızda hazır bulundurun. Çok yoğun akmaya başladığı an direkt ağzını kapatırsanız çok fazla bir kaybınız olmaz. Şu an 150 milim basıyorum. Hatta vidasını da yanıma hazırlayayım. Damla damla damlasın arkadaşlar. Ama farklı bir şırınga önereceğim sizlere. Onunla yaparsanız daha rahat edersiniz. Biraz hızlı basacağım artık. Hızlı bastığımız zaman görüyorsunuz daha az damlıyor. Siz de hızlı basabilirsiniz. Bunu dışarı bastım yanlışlıkla.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hızlı bastığımızda daha az damlıyor. Siz de hızlı basabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Şimdi bakalım 150 yetecek mi buna? Onu da merak ediyorum. Çünkü bir keresinde değiştirdiğimde 140 falan almıştı. En son değiştirdiğimde 150 aldı. Bu şu an 3. değiştirmem. Bir de arkadaşlar ben her yeni bir motor aldığımda şanzıman yağını, motor yağını kendim tekrardan daha kilometre yaptırmadan değiştiriyorum. Size de öneririm bu şekilde. Evet, gene 150 alacak. Yavaş yavaş artık akıntı yoğunlaşmaya başlıyor. Tabii biz ne yapacağız? Daha hızlı davranacağız. 150'nin hepsini doldurmuş olacağız ve hemen ağzını kapatacağız. Şöyle bir tur attıralım. Evet, gördüğünüz gibi akıntıyı da kesti. Lastiğe bir tur attırınca hemen gene bir tur attıracağım lastiğe. Gördüğünüz gibi direkt akıntıyı kesiyor. Boşluğunu alıyor. Gene bir tur daha attıracağım. Evet. Evet. Çok az kaldı. Bir tur daha attırdım lastiğe. Evet, artık sonu basacağım şimdi. Fazlasını atsın arkadaşlar, korkmayın. Hem de temizlemiş olur. Daha iyi olur bizim için. Evet, sonuncuyu bastım. 150 milim basmış oldum. Şimdi hemen ne yapıyorum? Vidasını kapatıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi vidayı yuvaya getirdiğim an kesti. En son buraları balata spreyle temizleyip işlemi bitirmiş olacağız. Hemen şurayı sıkayım. 15 Newton sıkarsanız yeterli kalır.
Evet. Şu anda şanzıman yağı değişimimi tamamladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şanzıman yağım değişti. Lastik ufaktan döndüğünde bir ses vardı. Sanırım o da gitti. Demek ki dişli tozları, çünkü bu sefer çok kalın tozlar çıktı. Demek ki dişli tozları oldukça olumsuz etkiledi. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda hava filtresini temizleyeceğiz. Nasıl bir temizlik yapacağımızı göreceğiz. Nelere dikkat edeceğimizi göreceğiz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aklınıza takılan bir şey olursa yorum kısmından sorabilirsiniz. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, esen kalın.